Çorum'un Gülabi Bey Mahallesi'ndeki Kışla Camii'sinde görevli İmam Mustafa Uysal, müezzinlik mahfilinde namaz kıldığı sırada düşmekte olan küçük bir çocuğu havada yakalayarak olası bir faciayı engelledim. Düşen çocuğun bir imam arkadaşının oğlu olduğu öğrenildi. O anlar caminin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. O gün de işte cami cemaatimizin birisi ıssalla beni ön safa çağırmasına rağmen kalbime bir şey geldi dedim ben arkada kalacağım, müezzinlik mahfilinde kılacağım dedim namaza durunca da çocuk yanımıza geldi. Sonra tabii ki daimi geldi içinde biraz hisleniyoruz yani. Düşer mi düşmez mi gibisine. O anda da şeyimiz var. Namaza durduk. işte tam secdeye gittiğim anda bir hisle beraber çocuğun ayağının yerden kalktığını hissettim. Hemen ani bir refleksle Rabbimizin yardımıyla elhamdülillah yoksa gerçekten tam böyle başı aşağı olarak eee çarpılacaktı. Allah muhafaza eylesin. Rabbimizin yardımıyla da kurtarmış olduk. Olay sonrası ibadetle insan hayatı arasındaki önceliğe dair de açıklamalarda bulunan imam Uysal önce insan hayatı gelir dedi. İbadetler mi önce gelir, can kurtarmak mı önce gelir? İşte o esnada namaz bozulur mu bozulmaz çünkü bunun önceki başka bir camide Zuhra bir e, abimiz vefat etti ve yanında namaz kılana hiç müdahale etmiyorlar. Onun için bir kişi eğer zarara uğrayacaksa orada hemen ne yapmak lazım? Ee, namazı bozuk o kişiye müdahale etmek lazım, onu o şeyden kurtarmak lazım.